Bir baba vefat etmeden önce malını evlatlarına istediği gibi verebilir mi? Yoksa İslam şeriatına göre vermek zorunda mı? Yani ölmeden önce istediği gibi dağıtır. Başkasına da verebilir. Toptan bir yere bağışlayabilir. Hiçbir çocuğuna da bir şey bırakmayabilir. Ölmeden evvel mal onundur, miras değildir. Mal kendinindir, istediğine verir. Miras ne zaman oluyor? Kişi ölünce. Ölmeden evvel malın tamamına hakimdir. Tamamı üzerinde tasarruf hakkı vardır. Ölünce üçte biri hakkında tasarruf yetkisi vardır. Yani benim malımın üçte birini mesela işte filan yere verin diyebilir. Üçte birinden fazlasını söylerse çocuklarına kalmış, varislere kalmış. Onlar kabul eder eder, etmez etmez. Yetkilidirler. Yani hayır, biz hepsini vermiyoruz. Mesela adam dedi ki tamamını ben filan camiye bağışlıyorum. Çocuklar dedi hayır, kabul etmiyoruz. Üçte birini kabul etmek zorundalar. Tamamını kabul etmeme hakları var. Yani öldükten sonraki yetkisi üçte bire kadar. Hayattayken tamamı üzerinde yetkisi var. Dolayısıyla istediği gibi dağıtabilir, çocuklarına paylaştırabilir. Çünkü o miras değil. Ama çocukları arasında da problem meydana getirmemeli. Eğer çocuklarından birisi serseri, ayyaş, berdoş birisi ise, hani aldığını yiyecek, parayı mahvedecek, yani kötü şeyler yapacak birisi ise, hani ona mal kalmasın daha iyi diye düşünüyorsa baba, hani ona hiç vermeyebilir. Ama normalde öyle bir insan değilse çocukları, yani onları yani ben öldükten sonra İslam'a göre taksimat yapılmaz, ben hayattayken İslam'a göre taksim edeyim diye düşünebilir. Çünkü devlet laiktir ve İslam'ın miras hukukunu kabul etmemektedir. Siz de bir baba, anne eğer mirasının İslam hukukuna göre dağıtılmasını istiyorsa bunu hayattayken kendisi bu şekilde yapabilir. Çünkü kendi öldükten sonra devlet İslam hukukuna göre yapmayacaktır. Onun için kendisi hayattayken o şekilde taksim etmeyi düşünmüş olabilir.